Selamlar efendim. Bir haftanın daha sonuna geldik. Bugün Cuma ve bu hafta açıkçası hem Türkiye'de hem küresel piyasalarda gündemin adı Nvidia'ydı ve ciddi bir beklentilerin üstünde kar açıkladı. Bunun da e, özellikle küresel piyasalara olumlu etkisi oldu. Yani baktığımız zaman hisse senedi piyasaları hala canlı gidiyor. İşte balon mu var? Bu kadar hisse fiyatları niye yükseliyor? Bunu destekleyecek bir temel e, yapı var mı soruları aslında biraz da cevap bulmuş oldu. Açıkçası bir paradigma değişikliğinden bahsediyoruz. Yapay zeka tamamen e, olayları değiştirdi. Dolayısıyla e, biraz da buna şöyle yirminci yüzyılın başındaki araçlar, işte bu üretim sisteminin değişmesi vesaire gibi bakanlar da var. E, öyle baktıktan sonra da hangi fiyatlama olursa olsun düşük kalıyor. Onun için ufak ufak bu fiyatlamalar da piyasa tarafından yapılmaya başlanıyor. Bunun etkisini az sonra ufak ufak konuşuruz biz de. Bizim tarafta Türkiye'de ise e, Borsa İstanbul hala iyi gidiyor. E, biliyorsunuz birkaç haftadır yükselişini sürdürüyor. Bu hafta da önceki haftalardaki kadar olmasa da olumlu bir görüntü var. Özellikle dünkü faiz kararından sonra biliyorsunuz P P K vardı ve burada herhangi bir faiz değişikliği gelmedi. Yine de şahin bir metin olmasına rağmen Borsa İstanbul'da bir satış, şöyle e, hissedilir, elle tutulur bir satışın olmadığını gördük. Ama burada e, bankacılıkla bankacılık dışı hisselerin bir miktar ayrıştığını da söylemek lazım. Bankacılık aslında baktığınız zaman Borsa İstanbul'daki bu yükselişe yeteri kadar eşlik etmiyormuş gibi duruyor. E, öyle olunca da bir bacağı kısa bir yükselişten bahsediyoruz. O zaman da sürdürülebilirliği biraz sorgulanıyor. Sürdürülebilirliğini sorgularken dokuz bin dört yüzleri geçtik ama e, önemli olan şu andaki trend bu hafta yüzde bir buçuk, yüzde ikiye yakın bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Tabii e, Borsa İstanbul'daki bu rakamlar reel ekonomi tarafında kendisine karşılık bulamıyor. Her ne kadar bilançolar beklenti paralelinde, beklentinin hafif üstünde altında, yani sert bir e, beklentinin altında gelen bir durum yok ama e, sonuçta biliyorsunuz açıklanan bilançolar iki bin yirmi üçün son çeyreğinin bilançoları. Biz artık iki bin yirmi dördün ilk iki ayını bitirmiş durumdayız ve bu sene bilanço sezonu da uzun sürecek. Onun için iki bin yirmi dörtte aynı performansı gösterebileceklerini düşünmüyorum. Sadece benim düşünmemle kalmıyor. Aynı zamanda bir takım TÜİK'in yayınladığı resmi verilere de bu yansıyor. Mesela özellikle bugün TÜİK değil ama TOBB'dan yapılan açıklamada açılan kapıla, kapanan şirket sayıları var. O rakamları vereyim size. Ocak'ta kurulan şirket sayısı geçen yılın aynı ayına göre yüzde yirmi dört azalmış. Muazzam bir fark aslına bakarsanız. Kapanan şirket sayısı da yüzde yedi nokta dört artmış durumda. Dolayısıyla bu e, kırmızı bir alarm, yani iki bin yirmi dördün ocağında demek ki işler biraz problemli gitmiş. Bu başka nereye yansıyor? Bugün reel kesim güven endeksi açıklandı. Orada da bakıyoruz. Şöyle yüzde birlere yakın sıfır beş ile bir arasında bir gerileme var. yüz ikilere gelmiş durumda reel kesim güven endeksi.
Diğer taraftan da kapasite kullanım oranında çok küçük çaplı bir artış var. yetmiş altıdan yüzde yetmiş altı nokta dörtten yüzde yetmiş yediye gelmiş. Yani bunları niye böyle anlatıyorum? Çünkü e, bu son dönemde özellikle borsada gördüğümüz artışa eşlik etmeyen bir reel sektör olduğunu görüyoruz. Sektörel, sektörel güven endeksleri de açıklandı. Onları da söyleyeyim. Hizmet tarafında yüzde bir nokta altılık bir artış var. Perakende de düşüş var yüzde birlik ve inşaat tarafında da yüzde birlik bir artış olduğunu gördük. Geçen e, Ocak ayının rakamları tabii ki bunlar. Şimdi e, dün biraz konuştuk ama yine belki üzerinde durmakta fayda var. Bu hafta e, bizim Merkez Bankası'nın P P K toplantısı vardı. Onun sonucunda da bir rapor yayınlandı. Biliyorsunuz çok yakın zamanda, daha bundan on beş gün önce yeni Merkez Bankası Başkanımız ilk defa basının karşısına çıkıp gerekli açıklamaları yapmıştı, gerekli yönlendirmeleri yapmıştı. Onun sonrasında da herhangi bir aksiyon alınmadı. Bir değişiklik, hani biliyorsunuz mikro bir takım değişiklikler olacağına ilişkin sinyaller geliyordu. E, olmadı. Olmadan da ay sonunu neredeyse getirdik. Şimdi bir metin var önümüzde. Bir faiz değişikliği yok. O metinde de hala parasal aktarım mekanizmasının çalışması için gereken aksiyonlar alınacaktır yazıyor. Ama hala bir aksiyon yok. Bunu ben net bir şekilde artık seçimlere bağlamak gerektiğini düşünüyorum. Yani Merkez Bankası'nın bir miktar eli kolu bağlı durumda şu anda. Açık konuşmak gerekirse ben hem Merkez Bankası'nın hem Mehmet Şimşek'in içinde fırtınalar koptuğunu, çok daha fazla önlem almak istediklerini ama seçim arifesinde de bunlara ilişkin aksiyon almanın biraz tat kaçırabileceğini düşündüklerini düşünüyorum. Onun için de otuz bir Mart sonrasında işte artık buna siz e, vergilerde bir takım düzenlemeler diyebilirsiniz. Kredi faizlerinde ve mevduat faizlerinde yukarı doğru hareket yapacak bir önlem diyebilirsiniz. Diğer taraftan kredi kartı harcamalarını azaltacak, efendim taksit sayısında sınırlama, e, limitlerde azalma vesaire gibi durumlar söz konusu olabilir. Bunların hepsi bir miktar daha sıkılaştırıcı politikalar muhtemelen Mart'tan sonra uygulanacak. E böyle olunca da bu uygulamaların sonuçları hepimize yansıyacak. Şirketler az önce bahsettiğim rakamlar daha sert bir şekilde aşağı doğru gidebilir. Aynı zamanda da bireylerin problemle karşılaşma durumları söz konusu olabilir. Ben yavaş yavaş anekdotal olarak e, yükselen faizlerin özellikle kredi kartı ekstrelerindeki yerlerinin oranlarının ciddi şekilde arttığını, bunların da insanların bütçelerinde ciddi problem yarattığını duymaya başladım. Zaten rakamlara da ufak ufak yansıyor ama muhtemelen önümüzdeki dönemde daha fazla yansıyacak. Bunun da kaçınılmaz bir sonucu olarak da e, hep böyle olmuştur.
bankacılık sektörüne doğal olarak bir sorunlu kredi olarak sirayet edecektir. Türkiye'de bu problemle uzun zamandır karşılaşmadık ama bu karşılaşmamamızın en temel nedenlerinden bir tanesi yüksek enflasyon efendim. Çünkü yüksek enflasyon içerisinde borçlananlar borçlarını ödemek konusunda sıkıntı yaşamazlar. Çünkü borç aldığınızda zaten enflasyon çok yüksek olduğu için bir süre sonra o borç toplam harcamalar içerisinde, toplam ekonomi içerisinde erir. Devlet de borçludur, bireyler de borçludur, şirketler de borçludur. Onun için yüksek enflasyon aslında birçok zararı olmasına rağmen yükselen enflasyon borçlulara bu anlamda bir avantaj sağlar. Öyle olunca da banka kredilerinin sorunlu hale gelme ihtimali daha düşer. Ama iş terse döndüğünde, yani yüksek faizden krediler alınıp bunların faizleri yüksek yüksek işlemeye devam ederken bir taraftan da enflasyon aşağı doğru gelirse, ki Merkez Bankası'nın tahminine göre en azından yılın ikinci yarısında üçüncü çeyrekte yüzde iki buçuk aylık ortalama, dördüncü çeyrekte yüzde bir buçuk aylık ortalama bekleniyor. E böyle olunca da e, borçların aslında maaşlar da yukarı gelmeyecek. Tek maaş zammı var bu sene. Borçların toplam bütçe içinde ya da faizlerin toplam bütçe içindeki payları yüksek olacaktır. Onun için ben öyle tahmin ediyorum ki Türkiye uzun yıllardır yaşamadığı, karşı karşıya kalmadığı bir takım reel ekonomik problemlerle karşı karşıya kalmaya aday önümüzdeki e, altı ayda ya da yılın ikinci yarısında diyebiliriz. Bu da açıkçası şu anda uygulanan politikaların normal bir sonucu. Hiçbir ülke efendim e, enflasyonla mücadelesinde e, bir takım problemler ortaya çıkmadan başarıya ulaşmış değildir. Türkiye'de e, bu e, kaçınılmaz sonla karşı karşıya kalacaktır. Her ülke e, darboğazı tadacaktır diyelim Zincirlikuyu'ya atıfla. Türkiye'deki durumlar böyle. Onun da tabii ki tezahürleri olacak. K K M gibi bir durumumuz var tabii ki bir taraftan da. yirmi dört buçuk milyarlık bir düşüş oldu geçen hafta. iki nokta üç trilyon lira orada hala rezerv e, duruyor. Rezervlerimiz yüz otuz dört nokta iki milyar dolar. Burada sınırlı bir düşüş var. Net rezervler yirmi sekiz buçuk milyar dolar. Döviz tevdiat hesabı, burası önemli bence. Türkiye'deki yaşayan yurt içi yerleşiklerin e, döviz tutma iştahı bir ara çok artmıştı. O biraz sönümlenmiş gözüküyor. altı yüz on beş milyon dolarlık bir düşüş var. Ama Mart'ta bu konuda bir artış beklenebilir. Çünkü biliyorsunuz özellikle seçimden sonra kurda bir artış olur mu e, sorusu çok sıkça dillendiriliyor. Bu da bir miktar Merkez Bankası üzerinde baskı yaratacaktır. Yabancı hisse senedi satmış yirmi iki milyon dolar, altmış milyon dolar civarında da tahvil almış. E, geçen hafta değil, ondan önceki haftada, çünkü biliyorsunuz rakamlar bir hafta gecikmeli bize yansıyor. Evet, e, bizim tarafta durumlar böyle. E, hakikaten Nvidia'nın bilançosu iyi geldi ve bir günde iki yüz yetmiş yedi milyar dolar piyasa değerinde artış oldu. Yani piyasa değeri ne demek? İşte şirketin hisselerinin hisse fiyatının hisse adediyle çarpılması. Hisse fiyatı yukarı gittikçe e, doğal olarak piyasa değeri de yukarı gidiyor. Zaten çok değerli bir şirket ama bu beklenenin üstünde gelen rakamlarla beraber iki yüz yetmiş yedi milyar dolar bir günde e, piyasa değerinde, market cap'inde yükseliş oldu. Bu rekor. Daha önce Meta'da oldu en fazla yükseliş ama Nvidia'nınki rekor. Yılbaşından bu yana yüzde otuz beş yükseltmiş. Bir yılda yüzde iki yüz altmış beş gelirlerini arttırmış. Çeyreklik geliri yirmi iki nokta bir milyar dolar. iki yüz yetmiş yedi milyar dolar bir günde hisse değerini, piyasa değerini arttırdı diyorum. Bu rakam neye tekabül eder derseniz bu rakam toplam Borsa İstanbul'un büyüklüğünden daha büyük. Sadece Nvidia kendisini değil, aynı zamanda yanındaki yöresindeki diğer endeksleri de yukarı doğru kaldırıyor. İşte S and P, Nikkei, e, Rostat, bunların hepsi yukarı doğru geldi. Nasdaq'la S and P, Nasdaq'ı söylememe zaten gerek yok. O çok daha önden koşuyor. Şimdi e, reel sektör tarafında, pardon, e, sermaye piyasalarında işler böyle. Fakat diğer tarafta e, Forex tarafında ya da işte pariteler tarafında ciddi bir hareket yok. A B D on yıllık tahvil faizleri bir miktar yukarı geldi. Ama e, bunun Euro dolar paritesine etkisi nasıl oldu diye bakarsanız Euro dolar paritesinde e, hemen o rakamı da sizlerle paylaşayım. bir sıfır sekiz yirmi beş Euro dolar yukarı doğru gelmiş. Diyeceksiniz ki e, tahvil faizleri yukarı gelirken Euro dolar paritesi nasıl yukarı doğru geliyor? Aslında doların euroya karşı değerlenmesi gerekmez mi? Bu sorunun cevabı da aslında Avusturya Merkez Bankası Başkanı Holzmann. Aslında aynı zamanda E C B'de de tabii ki koltuğu var. Diyor ki faiz indirimlerinde biz zaten her zaman Fed'in altı ay gerisinden gidiyoruz. Onlar bir faiz indirimi yapacaklar. Ondan sonra biz altı ay sonra faiz indirimi yapacağız. Ve e, birin de üzerinde bir faiz indirimi beklemiyor piyasa E C B'den. Dolayısıyla Avrupa'da faiz daha geç indirileceği için, faizler daha yüksek kalacağı için bir miktar bu açıklamalardan sonra A B D tahvil faizleri yükselmesine rağmen Euro dolara karşı değer kazanmış oldu. Do- bu da doğal olarak dolar endeksini aşağı doğru attı. sıfır nokta otuz iki. Altın iki bin yirmi üç dolarda. Burada çok sınırlı hareket var. Zaten altınla ilgili bence şu anda bir haber yok çünkü stabil gidiyor. Brent petrol seksen iki nokta yetmiş iki dolarda. Burası önemli çünkü bir bant içinde hareket eden Brent petrol yavaş yavaş o bandın üst noktasına doğru yaklaşıyor. Dolayısıyla aşağı gitmesini bekleriz. Muhtemelen jeopolitik riskler vesaire hala burada şeyi canlı tutuyor. Fiyatlamayı canlı tutuyor. Onun dışında baktığımızda aslında talepten kaynaklı böyle petrol talebinin arttığı vesaire bir dünya yok. Olmamasının belli sebepleri var. Bir, dünyada öyle çok ciddi bir büyüme yakalanamadı. Özellikle Çin tarafında beklenen büyümeler gerçekleşmedi.
Diğer taraftan da hızla e, petrolün alternatifi olan ürünler devreye giriyor ve önümüzdeki dönemde de girecek. Onun için petrol talebinde böyle bir yükseliş olmadığını görüyoruz. E diğer taraftan baktığımızda da bu OPEC'tir, Suudi Arabistan'dır vesaire. Onlarda da işte arzı kısalım vesaire gibi bir durum yok. Onun için bir yerde sıkışmış durumda petrol fiyatları. E, jeopolitik riskler artmadıkça da buraların tavan gibi olmasını beklemek mümkün. Bu hafta Perşembe günü A B D'de P C E verileri var önümüzdeki hafta. Onları takip edeceğiz. P C E biliyorsunuz kişisel tüketim harcamalarındaki artışlar, yani onların fiyat artışı bir enflasyon ölçümü aslında ve Fed'in en fazla dikkat ettiği e, parametrelerden bir tanesi. Dolayısıyla önümüzdeki hafta onu da yakından takip edeceğiz. Evet, bu haftalık benden bu kadar. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.